Evet, burası bizim ilk üretim kuyumuz. Şu anda üretime devam eden bir kuyu. Şehit Esma Çevik bizim bu sahada şehadete erişmiş 2019 yılında. Bu buradaki sismik çalışmaları yürütebilmek için bu bu bölgede görev yaparken dolayısıyla biz onun adını hem bu ilk kuyuda şu anda buradan petrol akışını biraz sonra yapacağımız kuyuda verdik hem de bütün sahaya verdik. Dolayısıyla buradaki sahalarımızdan birisi Şehit Esma Çevik, diğeri Şehit Aybüke Yalçın sahası. Dolayısıyla şehitlerimizi de bu vesileyle almış oluyoruz. Ben e, tekrar hoş geldiniz diyorum. Şimdi o çalışmaların semeresi eseri burada evet, sayın başkanım. Değerli arkadaşlar hakikaten sayın bakanımıza teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Fevkalade önemli, anlamlı bir günde. Böylesine şey görünmüyor. Güçlü bir üretim sahasında 81 bin varil üretimin gerçekleştiği bir bölgede ee, şehit Esmaçevik bir numaralı kuyunun e, kuyudan şimdi hep beraber e, petrolün dışarıya çıkmasını izleyeceğiz. Bu bizim için de hakikaten tarihi bir gündür, tarihi bir andır. Ümit ederim ki bu bölgede bulunacak petrollerle birlikte hem Türkiye'nin enerjideki tam bağımsızlığı sağlanmış olacak, hem de bölgenin zenginleşmesi, refahı, huzuru, barışı ve birliği temin edilmiş olacaktır. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün çalışan arkadaşlarımıza, 3200 çalışanla bu bölgedeki eee başarılar diliyorum. Allah emeklerini var etsin. İnşallah Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun. Sayın Bakanımız da ifade edecek bir <güler> <güler> Arkadaşlar, fotoğrafçı arkadaşlar. <güler> Gayet sıcak. Arkadaşlar. <güler> Beyefendi canlı yayın yapıyor. Yayın yapıyor. <laughs> hatıra olarak Deniz Bey'e de bir Evet, e, değerli başkanım teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım teşekkür ediyoruz. Tabii bu çalışmadan artarak devam etmesi Türkiye açısından kıymetli. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in selamları var. 19 Mayıs'ta denk gelen bir etkinlikte daha yüksek bir katılımla biz burada bulunmak istedik. Vatan toprağımızın yer altı serbest çıkarmak hepimiz için önemli. Biz de yapılacak bu çalışmaları daha da fazla artırmaya talibiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Elinizi şey yaptığınız bu süreç, kurmanız çok Saygıdeğer Başkanım, çok kıymetli milletvekillerimiz Sevgili gençler, kıymetli basın mensupları, hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bu güzel, müstesna günde 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda gençlerimizle beraber Gabar'dayız. Türkiye'nin enerji bağımsızlığında en önemli projelerimizden bir tanesi olan Gabar'daki petrol üretim sahalarındayız. Şehit Esma Çevik sahasında bugün tabii çok anlamlı bizim için. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin değerli başkanı, grup başkanımız, grup başkan vekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz, komisyon üyesi milletvekillerimizle burada çalışmaları yerinde görmek, Türkiye'nin enerji bağımsızlığına giden yolda yapılan çalışmaları, bu terörsüz Türkiye hedefimizin çok daha büyük bir anlam kazandığı gabarda karşılamak üzere sizlerle bir aradayız. Hakikaten bizim için enerjide en önemli projelerimizden bir tanesi Şırnak'ta Gabar'da gerçekleştirdiğimiz bu petrol arama ve üretim projesi ve çok şükür çok kısa bir süre içerisinde 2021 yılında başladığımız keşifle bugün 81 bin varillik günlük üretime ulaşarak Türkiye'deki günlük ihtiyacımızın yaklaşık yüzde sekizini sadece buradan karşılar hale geldik. Elbette ki daha yapacak çok işimiz var. Çok önemli yeni keşif bölgelerimiz var bu çalışmalarımızı da bir taraftan mevcut üretimi artırırken bir taraftan da o çalışmaları yapmaya devam ediyoruz. Hepinizin malumu cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımız milletimize Karadeniz'den yeni bir müjde verdi ve yaklaşık 75 milyar metreküplük yani bizim konutlarımızda kullandığımız doğalgaza doğalgazı 3,5 yıl boyunca tek başına karşılayacak yeni rezerv keşfimizi halkımızla insanımızla paylaştı. Öncelikle bunun tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Orada da yoğun bir çalışma hem üretim çalışmamız hem de yeni keşif çalışmalarımız devam ediyor. Ama bir o kadar önemli projemiz Gabar'da bugün 81 bin varile ulaşan günlük üretimimiz yeni sahalar, yeni keşiflerle inşallah daha da büyüyerek Türkiye'nin enerjideki dışa bağımlılığını düşürecek ve önümüzdeki dönemde çok daha güçlü ekonomimize katkı yapacak bir proje. Tabii bu projenin sadece ekonomik bir değeri yok. Aynı zamanda bu bölgeye yaptığı katkı anlamında da çok daha büyük bir anlamı var. Malumunuz bu bölge terörle anılan, girilemeyen, gidilemeyen bir bölgeydi. Ama hamdolsun burada bu dağlarda biz 680 kilometre yol ağı yaptık. Buralarda 3000'in üzerinde çoğunluğu bu bölgenin insanı genç kardeşimiz çalışıyor. Artık bu bölgenin gençleri burada kalmaya, Şırnak göç veren değil göç alan bir şehir haline gelmeye başladı. Dolayısıyla bunun katkısı bence ekonomik katkısı kadar kıymetli ve tabii ki bütün bu çalışmalarımızı hakikaten milli egemenliğin temsili, halkımızın milli iradenin temsil edildiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başta Sayın Başkanımız ve diğer bütün temsilcileri üyeleriyle bir arada olmaktan bizim için çok büyük bir anlam ifade ediyor. Değerli Başkanım dolayısıyla ben size bütün heyete milletvekillerimize tekrar hoş geldiniz şeref verdiniz diyorum ve Все же себе бракирую. Будем